Sinema televizyon bölümü bugün yaşadığımız dünyanın hikaye anlatıcısı olmazsa olmazı. Adı sinema televizyon ama bakmayın siz onun o kadar küçük iki kelimeyle sınırlı kaldığına. Çünkü sinema televizyon demek aslında bütün ekranlarda bugün var olan öykü anlatıcılığının temelini oluşturan bir çıkış noktası demek. Aslında yepyeni hayatımıza giren birçok ekranın, sosyal medyanın tüm ekranlarının hikaye anlatıcılığını üstlenen bir bölüm arkadaşlar. Bu bölüme geldiğiniz andan itibaren mutlaka arkasında bir bilim olduğunu unutmayın. Arkasında kuramsal dersler var. Önce bir kuramsal altyapı ediniyoruz. Sonra başlıyoruz işin tekniğini öğrenmeye. Ama tekniğini öğrenmek kağıt üstünde sınırlı kalan bir şey olamaz. Biz burada şu gördüğünüz e, stüdyo var ya, daha neler var elimizde. Sizlere uygulama yaparak her dersimizde küçük küçük başlıyoruz. Ondan sonra daha büyük yapımlara doğru sizleri yarışmalarla tanıştıracak, sizleri uluslararası projelerle tanıştıracak içerikler üretmeniz için uygulama platformuna sokmaya başlıyoruz. Bilgiyi elinize kamerayı alarak, elinize mikrofonu alarak, küçücük içerikten başlayarak, deneyimleyerek öğreniyorsunuz. Ülkemizde verilen projelerle, yani TÜBİTAK projesi gibi, İSKA gibi kalkınma ajanslarının sunduğu projeler dahil olmak üzere buralara proje üretiyoruz. Aslında hem yazınsal içerik olarak da dergi çıkartarak, gazetesini çıkartarak öğrencilerimize uygulama yapma fırsatı tanıyan bir Arel Medya yapılanmamız var. Bu Arel Medya yapılanması içerisinde ödül almış yapımlarımız var. Bunları bizim üniversitemizin internet sayfasına girerek çok rahatlıkla görebilirsiniz. Hatta izlemenizi de tavsiye ederim. Öğrencilerimiz ders saatleri dışında nasıl film atölyesinde kendi yapacakları filmler için diğer bölümlerden gelen öğrencilerle birlikte bir işbirliği içindeyse aynı işbirliğini bir başka platform olan Arel Medya'da da sürdürüyorlar. Arel Medya'da onlara bir başka uygulama alanı sunuyor. Yani aslında tek seçeneğe mahkum değilsiniz. Çeşitlilik söz konusu burada. Gelin, bekliyoruz.